Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Meteoroloji tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizin bir bölümü çok ciddi derecede sıcaklıklarla kavrulurken bir bölümü de yağan yağmurlar, sağanak yağışın etkili olmasından dolayı evler, iş yerleri su altında kalmış durumda. Bir tarafımız kış, bir tarafımız ise ciddi derecede yaz yaşamakta. Bu sabah saatlerinde saat yedi on beş civarında Bursa ile Mudanya ilçesinde başlayan sağanak yağışın etkili olduğu, yaklaşık yarım saat süren sağanağın sele dönüştüğü ifade edildi. Metrekareye yirmi kilogram yağış düşerken iki yüz altmış ev ve iş yerinin su altında kaldığı AFAD yetkilileri tarafından yapılan açıklamalarda dile getirildi. Özellikle iş yerlerine gitmeye çalışan çalışanların zor anlar yaşadığı, araçların ise trafikte güçlükle ilerleyebildiği ifade edildi. Bursa'da ve Mudanya ilçesinde etkili olan yağışla alakalı yapılan açıklamalarda, AFAD tarafından yapılan açıklamalarda olumsuz bir durumun olmadığı, ölü yaralının olmadığı ama iki yüz altmış ev ve iş yerinin sular altında kaldığı dile getiriliyor. Konuyla alakalı da yardım çalışmalarının yapıldığı da açıklanmış durumda. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.